Hint Yarımadası'ndaki zengin kumaş uygulamaları sayesinde bu ülkede binlerce yıldır çok çeşitli kıyafetler ve kostümler üretilmiştir. Kıyafetlerin pek çok işlevi ola gelmiştir. Giyene rahatlık ve koruma sağlama, bireylerin toplumla özdeşleşmesine yardımcı olma, hatta bazen belirli bir statüye erişmelerini sağlama gibi. Hindistan'daki kıyafet gelenekleri antik duvar resimlerinde, erken dönem heykellerde, yazıyla beraber verilen resimlerde ve portrelerde görülebilir. Çeşitli malzeme, kumaş ve tasarımları gösteren bu sanat eserlerine bakarak Hindistan'da kıyafetlerin hangi alt kültüre ait olduğunu anlayabiliriz. Her bölgede farklı bir kıyafet geleneği vardır. Kimi bölgelerde dikişsiz kumaşlar tercih edilir ve bunlar vücudu sararak, vücuda sarılarak daha doğrusu kullanılır. Kimi bölgelerde ise kişiye özel dikim yapılır. Hint Yarımadası'nda giyilen en eski kumaş türüne bakacak olursak, o dönemdeki kumaşların doğal bir akışkanlığı ve dökümleri olduğunu görürüz. Bunlar dokuma tezgahından çıktığı gibi giyilen kumaşlardı ve dikiş olmadığından farklı şekillerde kullanılabiliyorlardı. Şimdi sari denen kumaşa gelelim. Bu kumaş, Güney Asyalı kadınların yüzyıllardır elbise olarak tercih ettiği bir kumaş türü. Geleneksel olarak sari kumaşı tek bir kumaş parçasıdır ve elbise formunu alması için omuzdan geçirilir, bele bağlanır. Diğer omuzdan sarkan kısma pallu ya da pallav denir. Bu kumaş parçası tüm vücudu sardığı için uzunluğu sekiz virgül iki metreye kadar çıkabilir. Sarilerin içine bluz ya da jüpon gibi başka bir kumaş giyme ancak on dokuzuncu yüzyıldan beri görülen bir durum. Bu da aslında sömürgecilik döneminde ortaya çıkan mütevazılık kavramının yaygınlaşmasıyla ilgili. Sari kumaşı vücuda yüzden farklı yolla sarılabilir. Hindistan'daki her bölge veya eyalette sariler farklı farklı giyilir. Dikişsiz tek bir kumaş parçasının bu kadar fazla biçimde giyilmesi ve hepsinin sonucunda ortaya çok zarif görüntüler çıkması hayret edilecek bir durum. Sariye benzeyen doti'den de bahsedelim. Doti vücudun alt kısmını saran kumaşlara denir. Dotiler bacaklara sarılır ama bağlanma kısmı vücudun önünde veya arkasında olabilir. Farklı kumaşlardan üretilen dotileri genelde erkekler giyer. Dotinin diğer adları lungi, veşti veya mundudur. Dotilerin kullanımı binlerce yıl öncesine dayanır ve genelde Hint mitolojisindeki erkek figürlerin bu kumaşı giydiğini görürüz. Ekranda Bodhisattva'nın bir tasvirini görüyorsunuz. Bakın, üzerine giydiği kumaş parçası bacaklarını nasıl örtmüş. Kumaşın kat kat dökülmesi malzemenin hafifliğini anlatıyor.
Dikişsiz kumaşlar aynı zamanda şal veya odhani gibi aksesuar olarak da iş görürler. Şal, vücudun üst kısmını örten bir giyim türüdür ve Hindistan'da özellikle soğuk iklimin hakim olduğu yerlerde kadın erkek herkesin tercih ettiği bir üründür. Şal tasarımları çok farklı olabilir. Kaşmir'de üretilen paşmina şal gibi bazıları ince nakış işçiliğiyle tüm dünyada ün salmıştır. Buna bir diğer örnek de Pencap eyaletinde üretilen Pulkari şalıdır. Daha hafif kumaşları daha çok kadınlar tercih eder. Bu kumaşlar peçe, başörtüsü veya omuz pelerini olarak kullanılabilir. Bunlara Hindistan'da odhani, dupatta ve chunari denir. Ekrandaki figürler karmaşık motif ve desenlerle işlenen odhanilerden e, takmış. Kumaşın şatafatlı görüntüsü figürlerin genel olarak giyim tarzlarına zenginlik katmış. Dikişsiz kumaşların bir diğer kullanım alanı pagri denen türbanlar. Genelde erkeklerin taktığı sarık tarzı bu kumaşlar çok uzundur ve çok farklı şekillerde kafaya sarılabilir. Pagriler kişinin onurunu ve saygıyı temsil eder. Hindistan'da pek çok dini ritüelde kullanılır. Teknolojinin gelişmesiyle daha karmaşık dikiş yöntemleri ortaya çıkmış. Bu da pek çok farklı türden kıyafetin üretilmesine olanak sağlamıştır. Bazı kıyafetler ise kullanılı, kullanacak olan kişinin vücuduna özel olarak üretilir. Günümüzde Hindistan'da kişiye özel kıyafet giyenler çoktur. Bir başka kıyafet türü Ghagra ya da lehenga, Ghagra ya da lehenga denen uzun etekler. Bu uzun eteklerin üzerine genelde bolero ya da günümüzdeki crop tarzında bluzlar giyilir. Bu iki parça kıyafet odhani ya da dupatta denen başörtüleriyle tamamlanır. Bu başörtüleri illa başı kapatmak zorunda değil. Bazen omuzlardan gevşek bir biçimde atılır, bazen de sari kumaşı gibi eteğin bel kısmından sıkıştırılır. Gagralar Hindistan'ın kuzeyinde yaygındır ama ülkenin her yerinde görülebilir. Tabii yine bölgeden bölgeye bu kıyafet türünün de farklılaştığını görüyoruz. Orta Asya giyim tarzından etkilenen bazı özel yapım kıyafetler de on altıncı ve on yedinci yüzyıllarda Hint soyluları tarafından tercih edilmiştir. O dönemin en meşhur kıyafetlerinden biri jama denen şu elbise. Bu sözcük Farsça'da kıyafet demek. Erkeklerin giydiği jama elbisesi belden sıkıdır ve belden aşağısı tam bir etek görünümündedir. Bu elbise vücudun her iki tarafı, tarafından iplerle daraltılabilir ve genelde patka denen süslemeli bir kuşakla bağlanır. Tarih boyunca imparatorlar patka yani kuşaklarının altına mücevherli hançerlerini sıkıştırmışlardır. Bu da aslında zenginlik ve güçlerini karşı tarafa göstermek için yapılan bir hamleydi. Bu minyatür resimlerde, resimlerden gördüğümüz gibi daha doğrusu kuşaklar brokarlı ipekten veya müslin kumaştan yapılabilir. Jamalar yüzyıllar boyu farklı etkinlikler ve törenlerde giyilmiştir. Vücudun üst kısmı için yapılan başka kıyafetler arasında çogalar, e, angrakalar ve açkanlar vardır.
Günümüzde bunlar daha çok kurta ve şervani olarak adlandırılır ve daha sadedir. Bu elbiselerin altına genelde pantolon veya şalvar giyilirdi. Hintliler buna paycama derdi, pijama gibi yani. Pay, Farsça'da bacak, ayak gibi anlamlara geliyor. Yani paycama, bacak kıyafeti demek. Kuzey Hint saraylarındaki kadınlar e, pejvaz denen epey süslemeli bir üst vücut kumaşı kullanırdı. Ekranda on sekizinci yüzyıldan kalma bir tablo görüyorsunuz. Buradaki genç hanım saydam müslin kumaştan yapılan bir pejvaz takmış. Tamamlayıcı parça olarak da gül renginde bir dupatta giymiş. Figürün giydiği bu muhteşem kumaşlar hafif eğik duruşuna ayrı bir zarafet katmış. Pejvaz günümüzde başka kıyafetlerle kombinlenerek giyiliyor. Bazı kumaşlar az önce paycama dediğimiz pantolonun üzerine giyiliyor. Paycamanın diğer e, türleri şalvar kamiz ve anarkalidir. Şalvar kamiz ve anarkali. Günümüzde Güney Asyalı kadınlar bu tip pantolon üstüne tunik kombinlerini günlük hayatlarında çok sık giyiyorlar. Evet, videonun sonuna geldik. Hint Yarımadası'ndaki kıyafet ve kostüm gelenekleri halen değişmeye devam ediyor ve kıyafeti giyenlerin bireysel ve toplumsal kimliğini yansıtma işlevi görüyor. Bu kıyafetler modern çağın kıyafetleri gibi tek tip olmadığından her bir üretici, terzi ya da zanaatkar kıyafet tasarlarken ve dikerken yaratıcılığını konuşturabilir. Sanatını bu kıyafetlerle ifade edebilir. Kıyafetleri giyen halk açısından bakarsak da bu insanların yüzyıllardır bölgede görülen kumaş geleneklerini doğrudan hayatlarına dahil ettiklerini söyleyebiliriz.